Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PKXD oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalı yeni açtım. Abone olmayı ve linki atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, şimdi oyun oynayacağız. Oyuna girelim. Gidelim. Gidiyoruz. Aa, gireyim hemen hemen gireyim. Girdim. Yetiştim şükür. Hemen şöyle yerimi alayım. Açılsın artık ya. Heh, tamam. Bulalım bakalım neredeymiş. Aha, buldum. Gidelim hemen. Koyalım bakalım. Ay, geliyor, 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 geliyor. Ay, kaç, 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 kaç. Ay, gitti şükür. Orada, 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 orada. Sakın. Gitti ya. Evet. Arıyorum. Ben bu oyunda çok iyi değilim ama iyiyim de anlamıyorum. Şimdi bakalım burada mı? Aha, buldum. Aldım hemen. Gidelim. Yere bakıyorum. Evet. Burası mı? Bakalım bakalım. Geldim. Şunu da koyalım. Koydum. Şimdi öbürlerini bulalım bakalım. Evet. Geliyor galiba. Nerede? Ah, ah, öldüm. İzleyelim bakalım ne yapacaklar. Dans ediyor, arıyor. Bakalım bakalım.
Bulamadılar hala. Evet, oyundan çıkıyorum. Artık. Bakalım. Videomuz bu kadar. Kapatıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay.